Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere futbolda kaymaları göstermeye çalışacağım. Kaymalar soldan sağa ya da sağdan sola olacak şekilde takımın aynı dizaynda, aynı koordineli bir şekilde kaymasına denir. Yani sağdan sola ya da soldan sağa. Bunu pozisyon üzerinde anlatacağım. Maçımız Manchester City Crystal Palace maçında Crystal Palace'ın bulduğu gol. Öncelikle baktığımızda kaymalarda alan açma önemlidir. Şimdi burada oyuncuların birbirleriyle paslaştığını, soldan sağa doğru bir kayma gerçekleştirdiğini görüyoruz. Burada Crystal Palace'da oyuncular gördüğünüz gibi şu anda birbirleriyle koordineli bir şekilde paslaşıyorlar. Fotoğrafta gösterdiğim gibi. Öncelikle en soldan başlayan, sol bekten başlayan atak diğer oyuncuya geliyor, Kamada'ya. Kamada'dan stopere. Buradan bir soldan sağa doğru bir kayma var. Yani bu kaymanın önemli amacı alan açmak, oyuncuyu öne çıkartmak, boşa bir oyuncu kaçırmak. Yani kaymanın amacı bu. Gördüğünüz gibi sol taraftan atak bir anda orta alana geliyor. Buradan geldikten sonra sağ beke bir uzun top. Gördüğünüz gibi sağ tarafa bir uzun top. Atılan o uzun topla da bir alan açma söz konusu. O da nasıl? Buraya geldikten sonra buradaki oyuncu öne doğru koşu yapıp buradaki oyuncu onun boşluğuna doğru kaçıyor. Gördüğünüz gibi. Burada paslaşmalar yapıldıktan sonra soldan sağa kayma gerçekleşti. Sağ tarafa doğru atılan pas. Gördüğünüz gibi alan açıldı zaten. Gördüğünüz gibi bir boşluk var burada. Buradan da Sar'a doğru atılan top. Gördüğünüz gibi uzun bir top atılıyor Sar'a. Ve alan boşaldı. Gördüğünüz gibi. Buradan alan açmaya çalışırken Crystal Palace oyuncular yaptıkları bir kaymayla soldan sağa bir şekilde gördüğünüz gibi boş alanı buldular. Burada da kaleciyle karşı karşıya pozisyonda içeriye doğru atılan pasta Eze golü buldu. Gördüğünüz gibi. Yani kaymaları bu şekilde anlatmak istedim. Yeniden anlatacak olursak dediğim gibi soldan sağa doğru bir kayma var. Sol bek topu alıyor. Ardından Kamada'ya geliyor. Kamada pası stopere veriyor. Gördüğünüz gibi. Yani sürekli zaten kaymalarda sabırla paslaşmak vardır. Ya soldan sağa ya da sağdan sola. Buradaki amaç öne oyuncu çıkarmak ya da boşa bir oyuncu kaçırmak. Hazırlık pasları yapılıyor. Ardından yapıldıktan sonra gördüğünüz gibi oyuncu öne çıkıyor. Diğer oyuncu onun boşluğunu doldurmaya gidiyor Sar. Buraya uzun top atıldıktan sonra tek pasla Sar'ın önüne gördüğünüz gibi alan açıldı. Boş bir alan, kırmızıyla işaretlediğim. Tek pasla Manchester City savunmasının da egale ediyor. Yani buradaki gördüğünüz 3 oyuncu bir anda kaleciyle karşı karşıya pozisyonda gördüğünüz gibi Manchester City 3 oyuncu gerideyken şimdi 3 oyuncu burada geride. Crystal Palace 3 oyuncu ileride oldu. Burada Sar'ın içeri doğru pası, Eze'nin kaleciyle karşı karşıya pozisyonda golü atması. Bu videoda da futbolda kaymaları incelemiş olduk. Kanalımda diğer kaymalarla ilgili de analizler vardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fikir ve öneri olanlar yorum kısmında belirtebilir.